Herkese merhaba. Bugün on altı Mart Cumartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Batı ve Orta Karadeniz'de, İç Anadolu'nun kuzeyi ve yer yer doğusunda, ilerleyen saatlerde bu bölgelerde Doğu Karadeniz ve yer yer Doğu Anadolu'da da yağışın etkisi görülmeye devam edecek. İlerleyen saatlerde Akdeniz'in doğusu ve Güneydoğu Anadolu'da da yağış görülebilir. Bugün sıcaklıklar Marmara ve Ege genelinde on derece üzerinde seyredecek. İç Anadolu ve Karadeniz'de on derece altında seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Akdeniz ve Ege kıyılarında ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar on beş derece üzerinde de seyredebilir. Bugün Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in yüksek kesimlerinde beş derece altında seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Bugün Ankara'nın sekiz, İstanbul'un dokuz, İzmir'in on altı derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün Marmara, Ege, Akdeniz, yer yer İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da parçalı bulutlar etkisini gösterecek. İlerleyen saatlerde İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yoğun bulutların etkisini göreceğiz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.